Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 24 Kasım Cuma günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Yani gerçekten uzun bir ara. 3 aylık bir süre oldu. Video çekmiyorum. Ama artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunun için de hepinizden tekrardan özür diliyorum. Artık dediğim gibi kaldığımız yerden videolarımıza yine maçlarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Tabii ki de sadece buradan devam etmiyoruz. Her zamanki gibi Telegram'da da aynı şekilde hem canlı bahisler hem günün bahisleri hem Excel tahminleri derken oradan da bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Geri dönmemin şerefine sizlerden bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Hemen videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olmayanlar, bizi ilk defa izleyenler de kanala abone olabilirler. Şimdi bugün için dediğim gibi 7 tane maç seçtim. Bu cuma günü için ideal, biraz da yüksek oranlardan elimden geldiğince çıkarabildiğim maçlar bunlar. Yavaş yavaş başlayacağım bu maçları anlatmaya. Onun öncesinde sizlere ONWİN'den bahsetmek isterim. Canlar, ONWİN benim de şahsen bahis aldığım şahane bir site. İddiacının en önemli unsuru oynadığı siteden kolay bir şekilde parasını çekmesidir. Çok rahat bir şekilde garantisini veriyorum. Çok rahat şekilde bahis alabilirsiniz. Paranızı yatırabilirsiniz. Aynı şekilde en güzeli de çok kolay şekilde paranızı çekebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız dediğim gibi Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. 7/24 orada hala aktifim. Aktif olmaya da devam edeceğim. 10.000'de linkini aşağı bıraktım. İsterseniz bir inceleyebilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Şimdi gelelim maçlarımıza. Şimdiden uyarıyorum. Cuma günü için fazla yüklü girmeyelim. Biliyorsunuz milli aradan çıktık. Takımlar tam istedikleri performansları sergileyemeyebilirler. Bundan dolayı misliler düşük, oranlar yüksek. Bu şekilde bugünü atlatalım. Cumartesi, pazar özellikle bu hafta dediğim gibi biraz daha sakin. Önümüzdeki haftayla birlikte artık mislileri de arttırarak yine aynı şekilde bahislerimizi almaya devam edeceğiz. İlk maçımız Alaves Granada, İspanya'da oynanacak. Saat 10'da oynanacak karşılaşma. Şimdi ev sahibi Alaves'le başlayalım. Canlar, Alaves lige her zamanki gibi başladı diyebiliriz. Son 2-3 yıldır, yani son 2-3 yıla göre daha kötü bir giriş yaptılar. Fakat normalde olması gereken yer bana göre bu. Ligin orta sıralarında her zaman yer alabilecek bir takım. Deplasman Granada. Granada şöyle söyleyeyim. Granada Benim İspanya'da en sevdiğim takımlardan bir tanesi. Ki şu an 7 puanla 19. sırada yer alıyorlar. İzlediğim oyun, şunu net bir şekilde söyleyeyim. Gol konusunda fazla bir sıkıntı çekmiyorlar. Granada'nın en büyük sıkıntısı savunma zaafları. Elimden geldiğince maçlarını izlemeye çalışıyorum. Tabii ki de fırsat buluruz bulmayız. En kötü özetlerini takip etmeye çalışıyorum. Şimdi ben burada iddaa oranlarına baktığımda benim gözümde Alaves'e açılan 1.58'lik oran tamamen saçmalık. Puan durumuna göre ve yani sonuç odaklı gidilmiş bir oran analizi. Oranlar bu şekilde çıkartılmış. Benim gözümde dediğim gibi tamamen bir saçmalık. Ben burada 1.70 gibi bir orandan Granada'nın Alaves'e karşı puan alabileceğini düşünüyorum. Bu bir. Bunu cebe atalım. 1.69. İkincisi Granada. Burada ben Alaves'in de çok gol atabilecek bir ekip olduğunu da düşünmüyorum. Granada da gol atacaktır. Burada ben zaten gol atamazsa burada 3 puanı bırakır. Onu söyleyeyim. Granada burada gol atacaktır. Bence bir gol de yiyecektir. 1-1. En fazla 2-1 bir yere kayabilir. Yani bu şekilde bir skor bekliyorum. O yüzden 2-3 gol de bana mantıklı gelen tercihlerden bir diğeri. 2-3 golün oranı da 1.77. İsteyenler 0-2 çifte şansı, isteyenler de toplam gol 2-3'ü değerlendirebilirler. İlk maçımızı bu şekilde geçelim. Geldik ikinci karşılaşmamıza. Köln Bayern Münih. Canlar Bayern'le başlayalım bu defada. Bayern Münih zaten hani anlatmaya gerek yok. Kadro olarak zayıfladılar. Eski Bayern yok. Bunu biliyoruz zaten. Bunu Galatasaray karşısında da gördük. Lig maçlarında da görüyoruz. Puan durumunda da görüyoruz. 29 puanla şu an ikinci sıradalar. Burada önemli olan ev sahibi Köln'ün durumu benim gözümde. Çünkü hani bu maçı Bayern Münih zaten her zaman Bayern Münih'tir. Önemli olan rakibi Köln. Köln'ün de durumunu görüyorsunuz zaten. 6 puanla sondan bir üst basamakta 17. sırada yerini almış durumda. Ben Köln'ün burada Bayern Münih'e karşı kendi evinde de olsa fazla saldıracağını düşünmüyorum. Bayern'in de kötü kadrosunu düşünürsek ve kötü oyun, daha doğrusu kötü kadro demeyelim, kötü oyununu düşünürsek burada Bayern her türlü kazanacaktır zaten ama 1.9 oranı size, 1.09 oranı size vermek istemiyorum. Geçip burada Köln'e karşı ben beklenenin tam aksine hani 3.5 üstüne 1.53 gibi bir oran açılmış. Beklenenin tam aksine fazla gol atamayacağını düşünüyorum.
Burada ben biraz daha oranı yükseltmek açısından ve bana da mantıklı geldiğinden dolayı ben Köln'ün 2 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani handikap 2-0 handikap maç sonu 1 denenebilir. 1-2 oranı var. 1.98. Onun haricinde 4.5 altında maç sonu 2 yapabilirsiniz. Onun oranını da hemen söyleyelim. 1.76. Yani 2 handikapa gireceğime burada 4.5 altında maç sonu 2 alır geçerim. 1.76 çok ideal bir oran. Ben bu kadar yüksek olmasını beklemiyordum. O yüzden oraya biraz yöneldim. 1.76'dan denenebilir. Haricinde de alabileceğimiz başka bir tercih var mı diye bakıyorum. Yok gibi duruyor. Bu şekilde iki tane tercih verdim. Ama dediğim gibi ikinci tercih 4.5 altında maç sonu 2 en ideal tercih olacaktır. Sizlere öneriyorum. 1.76'dan değerlendirebilirsiniz. Geldik Rotterdam Leeds karşılaşması. Championship'te oynanacak bir karşılaşma. Ben gollü geçmesini bekliyorum bu karşılaşmanın. Rotterdam'ın da Leeds'in de birbirine karşılıklı goller atarak maçı üste taşıyacağını düşünüyorum. 2.5 üstün oranı da fena değildi. 1.40'a kadar da düşmüş. 1.57 idi ben baktığımda. Ondan fena değildi dedim şu an. 1.40'a kadar düşmüş. Maç saatine kadar da yani artık yarın 1.35'lere falan da düşebilir bu karşılaşma. 1.40 yine fena bir oran değil. Risk isteyenler için 3.5 üst 2.15'ten de değerlendirilebilir bu karşılaşmada. Onu da söyleyeyim. Taraf bahsine yönelecekler için de ben burada yüksek bir gol bandıyla birlikte maçın berabere bitmesini bekliyorum. 2.5 üstünde sistem kuponlarına koymak isteyenler 2.5 üstünde maç sonu 0'ı da koyabilirler canlar. Geldik Hamburg karşılaşmasına. Hamburg kendi evinde Braunschweig'i konuk ediyor. Bu karşılaşma fazla anlatacak bir karşılaşma değil. Hamburg burada kendi evinde hata yapmaz. Bir haftadır da zaten maçlar oynanmıyor. Kendi taraftarı önünde bu maçı rahat bir şekilde kazanacaktır. Ben burada handikaplı maç sonu 1'e gitmek istiyorum. Handikaplı maç sonu 1'in. Hatta ilk yarı 1 de olabilir. Maça da hızlı başlayacaklar. İlk yarıdan da goller gelir. Canlıdan da yine bu karşılaşma denenebilir. İlk yarı 1, handikap 1. Bu şekilde bu tercihleri değerlendirebiliriz. İlk yarı 1'in oranı 1.49. Handikaplı maç sonu 1'in oranı da 1.55. İki tercihi de değerlendirebilirsiniz. Geldik Venlo Cambuur karşılaşmasına. Bu da yine Hollanda'da 2. liginde oynanacak bir karşılaşma. Bol gollü güzel bir karşılaşma bekliyorum. İki ekip de zaten kendi aralarında oynadığı karşılaşmalarda gollü geçiyor genelde. Ben burada da yine gollü bir karşılaşma bekliyorum.
Hatta burada 4 toplam gol aralığı 4-5'te denenebilir. 2.63 orandan. Onu da söyleyeyim. 2.5 üst 1.25 oran açmışlar. Açıkçası değmez burada. Yani burada ne oynayabiliriz diye düşünüyorum. Burada oynayabileceğimiz ilk yarı 1.5 üst denenebilir 1.89'dan. Ya da dediğim gibi toplam gol 4-5 denenebilir 2.63 orandan. Ha, bu tercihler dediğim gibi bugün yüksek oranlardan deniyoruz. Sonrasında yine ideal oranlara tabii ki de döneceğiz. Ama Cuma günü için kesinlikle ideal oranların ben fazla gelmesini beklemiyorum. Maçların biraz ters bitme olasılığı daha yüksek. Ona göre tahminlerinizi alın. Söylüyorum. Burada bir de 1'den 0 12-20 orandan sizlere veriyorum. Deneyin burada 12-20 oran. 12.20. 1'den 0 denenebilir. Ev sahibi atacaktır. İkinci yarı deplasman karşılık verecektir. Hani böyle 2-2, 3-3'lük bir skor çıkabilir. 12-20'den deneyebilirsiniz canlar. Geldik Jong PSV, Jong AZ Alkmaar karşılaşmasına. Şimdi canlar, burada ben deplasman ekibi AZ Alkmaar'ın PSV karşısında çok rahat bir maç geçirmesini bekliyorum. Neden? Neden? Hemen onu da söyleyeyim. Ev sahibi PSV kadro olarak hani gerçekten ikinci lige baktığımda kadro olarak kötü bir kadrosu var. İnceleyebilirsiniz siz de. AZ Alkmaar altyapısı gerçekten Hollanda'da en üst düzeyde olan takımlardan bir tanesi. İkili gibi bir de bir oran açmışlar. Ben o yüzden zaten bu karşılaşmayı özellikle seçtim. Hani gidip burada 2.5 üstte 1.30'dan alacağıma ya da KG varı alacağıma, oranını da söyleyeyim. KG varın oranı da 1.28. Hani bunları değerlendireceğime bu saydığım sebeplerden dolayı maç sonu 2'yi 2 orandan değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bu şekilde öneriyorum. Ve geldik günün son karşılaşmasına. Romanya 1. Ligi'nde oynanacak Petrolul Botoşani karşılaşması. Fazla uzatmayacağım burada da. Ev sahibi Petrolül'ün fazla zorlanmadan maçı rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Hani günün bence en ideal tercihi bu olacaktır. 1.51 gibi bir oranı var. Direkt maç sonu 1, hiç alta üste gitmeden maç sonu 1'i almak mantıklı. Ha ben yüksek istiyorum, yüksek oran istiyorum diyorsanız burada sizlere ne önerebilirim? Burada sizlere önerebileceğim 2.5 altında maç sonu 1 denenebilir.
Bu şekilde 3.18 oranı var. Ya da yok o da bana fazla geldi derseniz 3.5 altında maç sonu 1 yapabilirsiniz. Veya burada yapılabilecek başka bir tercih var mı? Açıkçası başka bir tercih yok. Tabii ki de maç üstü olabilir. Ben en temizi ideal olarak burada 1.51'den maç sonu 1 almanızı öneririm. Maçlar bu şekildeydi canlar. Yine Telegram grubunda yarın günün kuponu, günün Excel analizleri, her şey orada olacak. Sizleri de aramızda bekliyoruz. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Telegram grubunda linkini yine aşağı bıraktım. Oradan da siz de aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.